Arkadaşlar kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 11. sınıflar sosyoloji dersimizin 4. ünite toplumsal değişme ve gelişme konusunu işleyeceğiz. Kanalımızda tüm dini ve sözel derslerimizin içeriklerini, değerlendirme sorularının cevaplarını ve yazılıya çalışma sorularını bulabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup arkadaş gruplarınızda da paylaşmayı unutmayın diyerek dersimize başlayalım. Evet, konumuz toplumsal değişme dedik. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Değişme önceki durumlardan farklılaşmayı veya başkalaşmayı ifade eder. Yani olduğu durumdan farklı bir duruma geçmeyi ifade eder. Bu şekilde değişme kavramı değer yargısı içermeyen nesnel bir kavramdır. Sana bana göre değil. Yani iyiye veya kötüye doğru yön belirtmez. Buna karşılık ilerleme, gelişme, gerileme, modernleşme, evrim kavramları iyiye veya kötüye doğru yön belirttiklerinden dolayı kimilerine göre modernleşme iyidir, kimilerine göre ise kötüdür diye değer yargıları üretilebilir. O zaman özetlersek değişme neymiş? Önceki durumdan farklılaşmayı ya da başkalaşmayı ifade eder. Peki toplumsal değişme nedir? Toplumsal ilişkilerde, sosyal kurumlarda, sosyal tabakalaşma biçimlerinde, kısacası sosyal yapılardaki meydana gelen işte bu farklılaşmalardır. Yani bir sosyal yapıdan başka bir sosyal yapıya geçmektir toplumsal değişme. Örnek verecek olursak, eskiden biliyorsunuz geniş aile yapısı vardı. Günümüzde ise ne var? Çekirdek aile yapısı var. Önceden dedelerimiz, ninelerimiz, torunlar hep bir arada yaşarken günümüzde edi büdü bir de kurbağa canavarı çocuğumuz var diyebiliriz. Toplumsal değişmeye örnek verebilirsek, nüfus artışı kimine göre gelişme, kimine göre de gerilemedir. Ama bu artış herkese göre bir nedir? Değişmedir. İşte toplumsal değişme de toplumsal ilişkilerde, sosyal kurumlarda, sosyal tabaka biçimlerinde, yani sosyal yapıdan bir başka sosyal yapıya geçmektir. Kapitalist ekonomik sistemine geçiş nedir? Sosyalist ekonomik sistemden bir toplumsal değişmedir. Toplumsal değişmenin bazı özellikleri vardır. Toplumsal değişme zorunlu ve kaçınılmazdır. Değişmeyeceğim diye inat edemez. Her toplum mutlaka değişme halinde hayatını devam ettirmektedir. Ancak toplumların burada değişme hızları birbirlerine göre farklılık arz edebilir. Sanayileşme ve teknolojideki ilerleme toplumların değişimine, değişim yapılarına hız katmıştır. Başka nedir? Toplumsal değişme bir süreçtir. Yani zaman, yer ve insan toplumsal değişmenin üç önemli unsurunu oluşturur. İşte bu süreci oluşturur. Toplumsal değişmenin hızlı olması bazı bunalımlara ya da çok yoğun bunalımlara da neden olabilir.
Bir alandaki toplumsal değişme elbette diğer alanlarındaki değişmeleri de etkiler, onlardan bağımsız değildir. Dolayısıyla değişmeler karşılıklı olarak birbirlerini etkilerler. Toplumsal değişme sürecinde dört karakteristik özellik vardır. Nedir bunlar? Birincisi, toplumsal değişme bazen planlı olsa da çoğunlukla planlanmamış bir şekilde devam eder. İkincisi, hızı ve biçimi toplumdan topluma farklı olsa da değişme her toplumda görülmektedir. Üçüncü olarak toplumsal değişme kurumlar ve bireyler arasındaki ilişkilerde toplumsal yapıda nedir? Uyuşmazlıklara neden olabilir. Son olarak dördüncüsü de toplumdaki bazı değişmeler diğerlerinden daha önemlidir ve toplum için daha önem arz edebilir. O zaman toplumsal değişmeyi bazı faktörlerin etkilediği ortaya çıkıyor. Nedir bu faktörlerden birincisi? Fiziki çevre faktörü. Yani iklim özellikleri, kuraklık, soğuk, sıcak olması, doğa ve afet olayları, deprem, tsunami, su baskınları gibi, yeryüzü şekilleri yani arazilerin dağlık, engebeli, düz olması gibi, toprağın özelliği dediğimiz verimli olup olmaması ya da yeraltı ve yerüstü zenginliklerine sahip olup olmaması gibi insanların yaşantıları üzerinde fiziki çevrenin çok etkisi vardır. Örnek verecek olursak eski Moğolların tüm hayatını iklim şartlarına göre düzenlemeleri ya da Mısır ve Mezopotamya uygarlıklarının verimli su kaynaklarının çevrelerine yerleşmeleri işte fiziki çevrenin toplumsal değişmeye örnekleridir. İkincisi, belki de en önemlisi ekonomi. Toplumsal değişmeyi etkilenen en önemli faktör ekonomidir. Benimsenen ekonomik sistemler, üretim, tüketim ilişkileri ve iş bölümünün niteliği, enflasyon, deflasyon gibi yapısal bozukluklar da tabii ki toplumsal değişme üzerinde çok etkilidir. Mesela ekonomik krizler işsizliğin artmasına, bilim ve teknolojide durgunluklara, sosyal patlamalara, göç olgusunun ortaya çıkmasına veya artmasına da neden olabiliyor. Üçüncü olarak modernleşme. Modernleşmede bilim, teknoloji, ekonomi gibi alanlarda daha ileri kabul eden ülkelerin etkisi elbette çok fazladır. Günümüzde Avrupa'nın, Amerika'nın, Japonya'nın, Çin'in dünyayı etkilediği gibi. Bu nedenle modernleşme daha ziyade gelişmiş ülkelerdeki yeniliklerin taklit edilmesi ya da benimsenmesi esasına dayanmaktadır. Daha çok yönetici elitleri tarafından gerekli görülen planlı bir toplumsal değişmedir aslında modernleşme. Bu değişim hem olumlu hem de olumsuz olabilmektedir. Dördüncüsü küreselleşme. Hep duyarsınız, dünya küçük bir köydür, küreselleşen dünya avucumuzun içerisindedir.
Ekonomik, sosyal, teknolojik, kültürel ve politik açılardan küresel bütünleşmenin arttığı, yerel olanın ortadan kalktığı veya artık yerel olanların pek de önemli olmadığı bir hayat yaşıyoruz ki buna işte küreselleşme deniyor. Toplumsal kimliğin, aidiyet bağının çözülmesi gibi olumsuz etkilerinin yanında nitelikli insan yetiştirilmesi, mevcut uygarlığın yeniden şekillendirilmesi, başta eğitim ve sağlık olmak üzere toplumlar arası paylaşımın artması, bunlar nedir? Küreselleşen dünyadaki insanlar üzerinde, toplumlar üzerindeki olumlu etkilerdir. Ve beşincisi bilim ve teknoloji. Teknoloji insanların doğa üzerindeki egemenliğini artırarak iş bölümü, otomasyon, şehirleşme gibi pek çok alanda büyük değişmelere neden olmuştur ve hala da olmaya devam etmektedir. Toplumları değiştirmeye, dönüştürmeye devam ediyor. İnsan ilişkilerinin normları, kurumları, değerleri, düşünüş biçimlerinin üzerinde de tabii ki çok etkilidir. Mesela makineleşmenin kentleşmeye, kentleşmenin de kadınların iş hayatına atılmasında teknoloji, bilim çok önemlidir. Kültür faktörü, toplumların değerleri, normları, örf ve adetleri, alışkanlıkları, inançları gibi normlar nedir? Birer kültür unsuru olarak değişmeyi etkilemektedir. Özellikle evrensel maddi kültür imkanları, unsurları toplumların kültürünü ya olumlu ya da olumsuz olarak değiştirmeye devam etmektedir. Ve demokratikleşme 7. maddemiz. Demokrasinin egemen olduğu toplumlarda toplumsal değişim daha sağlıklı ve planlı şekilde gerçekleşmektedir. Çağın gerekleri, küreselleşen dünyadaki gelişmeler yakından takip edilmekte ve toplumlar ve yöneticiler buna uyum sağlamaktadırlar. 8. olarak demografi faktörü. Nüfusun miktarındaki, yapısındaki, niteliğindeki ya da eğitim seviyesi ya da çalışanların sayısı veya cinsiyet dağılımı gibi pek çok unsur, bu değişmeler toplumsal değişmeden hiçbirisi bağımsız değildir. Örneğin hızlı nüfus artışı ekonomik büyümeyi engellemekte, insanların milli gelirden daha az pay almalarına neden olmaktadır. O yüzden devletler hızlı nüfus artışını ne yaparlar? Kontrol altına almak için çeşitli önlemler alırlar. Ve kitle iletişim araçları sevgili arkadaşlar, dördüncü kuvvet denilen artık çağımızdaki en önemli iletişim araçları toplumlar üzerinde çok etkilidir. Teknolojik boyutu yüksek olan kitle iletişim araçları bilgi akışını hızlandırıyor. Bilgi çağına geçişte çok etkili oluyor ve insan arasında etkileşimi artırıyor. Örneğin Twitter'daki bir tweet milyonları sokağa dökebiliyor. Kitle iletişim araçları sayesinde toplumların yapıları birbirlerine benzemeye başlamıştır. Tüketim alışkanlıklarının oluşturulması, beğenilerin, ilgilerin oluşturulması nedir? Kitle iletişim araçları sayesindedir. Özellikle reklamlar ve sosyal medya bu alanda toplumları, kitleleri değiştiriyor, dönüştürüyor.
İnsan faktörü 10.sü. İnsanları yönlendirebilen insanlar, özellikle liderler toplumsal değişimde çok etkilidir. Bir lider sevgili arkadaşlar, burada bir atasözünü söyleyeyim. Bir mıh bir nal, bir nal bir at, bir at bir yiğit, bir yiğit vatan kurtarır diye işte bazı yiğitler vardır ki vatanlarını, ülkelerine kurtarırlar ve önder olurlar, örnek olurlar, lider olurlar. İşte Gandhi gibi, Atatürk gibi. Toplumsal değişimi etkileyen etkenleri kısacası tekrar edecek olursak fiziki çevre, küreselleşme, demokratikleşme, ekonomi, kültür, bilim ve kültür, modernleşme, demografi, kitle iletim araçları bazılarıdır. O zaman değişen toplum nasıl oluyor? Tek tip mi oluyor, çok tip mi oluyor? Bununla ilgili konumuza geçelim. Toplumsal değişme tiplerinde birincisi serbest toplumsal değişme. Herhangi bir müdahale olmadan kendiliğinden meydana gelen değişmelere serbest toplumsal değişme deniyor. Planlı, programlı olarak oluşturulmazlar. Bu değişimler nüfus artışı, bilim teknoloji alanındaki yenilikler, kitle iletişim araçlarının gelişmesi, üretim artışı, turizm, yabancı bir kültürle yapılan temaslar gibi etkenlerle ortaya çıkar. İşte çizgi filmimizde bakın, koş kahveden arkadaşlarını çağır derken bir vatandaşımız diğeri de diyor ki koş MSN, Yahoo, Facebook arkadaş listelerinden herkesi çağır. İşte değişimi görüyorsunuz. Yerelden evrensele geçilmiş ya da teknolojiye geçilmiş. İkincisi de müdahale yoluyla toplumsal değişme vardır. Değişmeye belli yönlerde ve belli şekillerde müdahale edilen sosyal değişmelerdir. Bu demokratik planlı bir müdahale olabileceği gibi baskı yoluyla değiştirme de olabiliyor. İşte nüfus planlaması nedir? Müdahale yoluyla değişme bir örnektir. Bu değişim, yani müdahale yoluyla değişim iki kısım oluyor. Birincisi demokratik planlı değişme, ikincisi de baskı yoluyla değişme. Demokratik planlı değişme ise bir program çerçevesinde toplumsal hayata müdahale edilerek yapılan değişmelerdir. Değişmenin istenilen yönde ve belirli bir sürede gerçekleştirilmesi planlı ve programlar aracılığıyla yapılmaktadır. Demokratik yollarla değişme şiddetli ve şiddeti, terörü içermez tabii ki. Demokratik planlı müdahaleye örnek olarak da 5 yıllık kalkınma planı verebiliriz. Burada ne vardır? Devlet bir plan ortaya koyar. Bu 5 yıl boyunca yeri ve zamanı gelince hedeflerini gerçekleştirir teker teker. Peki baskı yoluyla değişme nedir? Değişmenin zorla sağlanmaya çalışıldığı değişimlere baskı yoluyla değişilme denmektedir. Bir takım kısıtlanmalar tabii ki getirilir. Baskı yoluyla değişme tek bir karar mekanizmasının, işte bir liderin, bir grubun ya da bir devlet organının hazırladığı planlı ve programların uygulanmasıyla ancak gerçekleşir. Baskı yoluyla değiştirmeye mesela Bulgaristan'daki Türklerin ana dillerini konuşmalarının yasaklanması örnek verilebilir.
Bu bölümde bilim, teknoloji ve kitle iletişim araçlarına değineceğiz. Biliyorsunuz bilim ve teknoloji gelişmeler 20. yüzyılın baş döndürücü bir hızla gelişmiş, insanların hayatlarını ciddi düzeyde değiştirmiş, kolaylaştırmış, dönüştürmüştür. Seri üretim sayesinde üretim iyice artmış, bu da ihtiyaçların karşılanması, dağıtılması, paylaşılması gibi sorunların çözümünü de kolaylaştırmıştır. Bilim ve teknolojinin ekonomi kurumunun üzerindeki bu etkilerin yanında aynı zamanda eğitimde, sağlıkta, kitle iletişim alanlarında da etkisi ve yetkisi diyelim artık çok büyük hale gelmiştir. Artık insanlar yüz yüze iletişimi iyice azaltmışlar. Birçok konuyu, birçok işini, ilişkisini ne yapıyor? Telefon ve internet üzerinden halledebiliyor. Alışverişe dahi markete gitmeden tek tuşla istediğiniz tüm malzemeleri evinize getirtirebiliyorsunuz. Ya da faturalarınızı internet bankacılığı aracılığıyla anında ödeyebiliyorsunuz. Gecenin bir saatinde istediğiniz bir yere para gönderebiliyorsunuz, değil mi? Ne kadar kolaylık var. Bu durum sosyal ilişkileri temelinde sarsmaya başlıyor. Komşuluk, arkadaşlık, akrabalık ilişkileri zayıflıyor. Artık sosyal medyadakiler arkadaşınız, kardeşiniz, konuştuğunuz kişiler oluyor. Artık internet ve televizyon üzerinden evlilikler bile yapılmaya başlandı. Kitle iletişim araçlarındaki yenilikler bireylerin gerek aile gerekse toplum içindeki sosyalleşme sürecini de olumsuz yönde etkilemeye başladı. Mesela korona döneminde artık okullar ne yapıldı? Kapatıldı. 2 yıl boyunca öğrenciler Zoom üzerinden, EBA üzerinden derslerini gördüler. Yani arkadaşlarını yan yana aynı ortamda değil de uzaktan uzağa gördüler. Toplumsal gelişmeye işte örneklerimize bakarsanız köy hayatından modern şehir hayatına, öküzlerle tarla sürmekten modern traktörlerle tarlalar sürmeye, halı dokumacılıktan tezgahlara, atölyelere, fabrikalara dönüşümü görüyorsunuz. Ve modernleşme. Modernleşme geniş kapsamlı bir değişim sürecinin adıdır. Modernleşme toplumların yaşadıkları çağın niteliklerine ve gereklerine sahip olabilmeleri adına tüm yapılarındaki değişim göstermesidir. Modern toplumlar, modern hayat bunu gerektiriyor. Modernleşme az gelişmiş ülkelerin sosyal, siyasal, ekonomik, bilimsel, kültürel gibi pek çok alanda kendilerinden daha ileri derecede olan ülkelerin modelini benimsemeleri ve onlara benzeme sürecidir. İşte Fransa'da böyle, Almanya'da böyle, İngiltere'de böyle, bizde de öyle olsun demektir aslında modernleşme. Kısaca onların yani modernleşenlerin modeline uygun değişim gösterme sürecine modernleşme deniyor. Dolayısıyla değişmenin özel bir şeklidir.
Küreselleşme, diğer adıyla globalleşme. Küreselleşme, ulusal düzeydeki bütün faaliyetlerin dünya düzeyine aktarılması, yani uluslararası bir niteliğe kavuşmasıdır. Küreselleşen dünya, bütünleşen dünya, globalleşen dünya. Küreselleşme, ülkelerin sahip oldukları milli ve manevi değerlerin dünya ölçeğinde yayılması, farkların bir bütünlük ve uyum içinde ortadan kalkması ve dünyanın artık küresel bir köy haline gelmesidir aslında. Ayrıca küreselleşme, kapitalizmin dünyayı homojenleştirdiği, heterojen farkları yok ederek bir bütünlük sağladığı, artık herkesin kaderinin ortak bir küresel dünyanın oluşumuna bağlandığı tez üzerine kurulu bir sistemdir. Küreselleşme sosyolojik, ekonomik, kültürel ve siyasal anlamda dünyaya açılma, dünya ile bütünleşme olarak da tanımlanabilir. Ancak bazı devletler küreselleşmeye karşı çıkabiliyor. İşte Kuzey Kore gibi kapalı bir toplum olabiliyorsunuz. Cep telefonları, internet yasaklanabiliyor. Bir nebze olsun küreselleşmeden toplumu uzak tutabiliyorlar. Ancak nereye kadar? Özellikle bilginin küresel düzeyde paylaşılması ve yayılması, küreselleşme olgusunun ortaya çıkmasında temel etkendir. Günümüzde bilişim teknolojilerin ucuzlaması ve yaygınlaşması artık bilgi akışını ne yaptı? Hızlandırdı. Artık bilgiler teknoloji vasıtasıyla zaman, mekan, mesafede fark etmez. Kültürleşme sürecine ivme kazandırarak küresel değerlerin oluşmasına zemin hazırlayan bir unsur olmuştur. Toplumun yapılarında meydana gelen işte bu gelişmeler, nüfusun farklılaşması, aile biçimleri, yaşam tarzlarının değişmesi, küreselleşmenin aslında toplumları nasıl değiştirdiğini gözler önüne sermektedir. Bir de toplumsal gelişmeye bakalım. Toplumsal gelişme dediğimiz kavram bir toplumda belli ölçütlere göre ileriye doğru bir değişmeyi, sosyal, siyasal, kültürel, ekonomik gibi alanlardaki değişimleri, gelişmeleri ifade eder. Toplumsal gelişme, toplumsal yapıyı oluşturan birçok öğenin ileriye doğru değişip bir araya gelmesiyle ancak oluşur. İşte bu öğelerin tamamı tek başına değil de hep birlikte gerçekleştiği zaman toplumsal gelişmeden ancak o zaman söz edebiliyoruz. Toplumsal gelişmeye örnek olarak milli gelirin artması, dengeli dağılımı verebiliyoruz. Bir de toplumsal gelişmenin bazı unsurları vardır. Birincisi ekonomik büyüme. Ekonomik büyüme bir ülkenin zenginliğinin zaman içerisinde artması, yükselmesi, çoğalması demektir. Bir ülkede mal ve hizmet üretiminin artması, bireylerin temel ihtiyaçlarının karşılanması, sermaye birikiminin artması, yaşam kalitesinin yükselmesi, kişi başına düşen milli gelirin artması gibi unsurlar nedir? Ekonomik büyümenin en güzel göstergeleridir. Ekonomik faaliyetler bir toplum için hayati bir öneme sahiptir. Çünkü toplumsal ihtiyaçlar sahip olunan ekonomik imkanlarla karşılanabilir. İmkan yoksa ihtiyaçlar da ne yapılır? Ötelenir. Bu nedenle ekonomik büyüme tüm ülkeler için aslında temel amaçtır.
İkincisi orta tabakanın genişlemesi. Tabakaların genişlemelerini bir önceki dersimizde anlatmıştık hatırlarsanız. Alt tabakadaki insanların yukarıya geçişlerinin kolaylaşmasına orta tabakanın genişlemesi denir. Hindistan'daki kast sistemini hatırlayın. Orada ise tabakalar arasında bir geçiş söz konusu değildi. Ancak Türkiye gibi, Almanya gibi, Fransa gibi ülkelerde çalışarak, kazanarak tabakalarınızı değiştirebilirsiniz. Yukarıya daha çabuk çıkabilirsiniz. Bir gecede zengin olabilenler vardır. Orta tabakanın sayıca fazla olması ve bunların refah düzeyinin yüksek olması toplumda genel olarak dengeyi sağladığından toplumdaki çatışmaları, gerilimleri azaltan önemli bir etken olur bu. Bu nedenle orta tabakanın genişlemesini sağlamak için adil bir gelir dağılımı, dengeli vergi politikası, bireylerin konut, sağlık, eğitim ihtiyaçlarının karşılanması önem arz eder. Böylece tabakalar ve sınıflar arasındaki yaşam biçimi, gelir düzeyi, eğitim düzeyi gibi alanlardaki büyük farklar azalır. Toplum ne yapar? Birlik ve bütünlük sağlamak kolay olur. Özellikle gelişmiş ülkelerde orta tabaka nedir? Geniştir. Sosyal gelişme endeksi temel insani ihtiyaçlar, refahın temelleri ve fırsat olmak üzere 3 boyutu içeriyor. Bu 3 boyut ve alt görseller bir şemada toplanmış. Bakın burada sosyal gelişmenin endeksi var. Temel insani ihtiyaçlar nelerdir? Beslenme, temel tıbbi bakım, hava, su, sağlık, koruma hizmetleri, barınma, kişisel güvenlik. Refahın temelleri ise temel eğitime erişim, bilgi ve iletişime erişim, sağlık ve sağlıklı yaşam, ekosistemin sürdürülebilirliği. Bunlar da refahın temelleridir. Bir de fırsatlar vardı ki kişisel haklar, yüksek öğrenime erişim, kişisel özgürlükler ve tercihler, eşitlik ve tolerans. İşte az önce söylediğimiz tabakalaşmayla istenen ve hedeflenen tabakalaşma şekli sevgili arkadaşlar. Bakın gelişmiş, gelişmemiş ülkelerde alt tabaka bakın çok geniş bir yer kaplıyor. Yani gelişmemiş çünkü. Orta tabaka, üst tabaka gittikçe azalıyor. Bu nedir? Gelişmemiş ülkeleri gösteren bir grafiktir. Peki gelişmekte olan ülkelerde nasıldır? Gelişmekte ülkelerde bakın orta tabaka kısmen genişlemiştir. Üst tabaka biraz daha artmıştır. Alt tabakadakilerden buraya geçiş daha kolay hale gelmiştir. Gelişmiş ülkelerde ise gördüğünüz gibi alt tabaka ve üst tabaka neredeyse eşitlenmiş. Orta tabaka en geniş hale almış. İşte bu nedir? Gelişmiş ülkeler Almanya, İngiltere, Japonya gibi ülkelerin hedeflenen tabakalaşma şeklini tutturduklarını gösteriyor. Bir diğer unsur hukukun üstünlüğü, demokrasi ve insan haklarındaki gelişmeler. Bir toplumda gelişmenin gerçekleşebilmesi için tabii ki en önemli unsur yönetim biçiminin de demokratik olmasıdır. Demokrasi olmadan gelişmek mümkün değildir. Hukukun üstünlüğü ilkesinin benimsenmesi insan haklarına dayanması gerekir yönetim biçimlerinin.
Yaşam hakkı, düşünce ve inanç özgürlüğü, eğitim ve sağlık hakkı, konut dokunulmazlığı, seçme ve seçilme hakkı gibi pek çok husus hak ve özgürlükler anayasal güvence altına alınmalıdır ki toplumsal gelişme doğru bir şekilde gerçekleşebilsin. Üstünlerin hukukuna göre değil, hukukun üstünlüğüne göre işte olduğu zaman toplumsal gelişme daha rahat gerçekleşsin. Toplumsal gelişmenin öğeleri ise sevgili arkadaşlar, toplumsal bütünleşme, insan hakları, demokrasi, hukukun üstünlüğü, ekonomik büyüme, tabakalaşmalardaki farklılaşmalar şeklinde özetleyebiliyoruz. Geçelim şimdi toplumsal bütünleşmeye. Toplumsal yapı çeşitli gruplardan, kurumlardan ve kuruluşlardan oluşan bir bütündür. Toplumsal bütünleşme, toplumu meydana getiren farklı maddi ve manevi unsurların birbirleriyle uyumlu ve dinamik bir bütün oluşturacak şekilde birbirlerini tamamlaması gerekir. Toplumsal bütünleşme, toplumsal gelişmeyle özellikle orta tabakanın geniş olması ve ekonomik büyüme unsurlarıyla ancak mümkün oluyor. Çünkü toplumsal gelişmeyle işsizlik azalmaktadır, refah düzeyi yükselmektedir. Bu da nedir? Toplumsal çözülmeye engel olmaktadır. Toplumsal bütünleşme iki gerçekleşiyor. Birincisi fonksiyonel yani işlevsel bütünleşme. Nedir bu? Toplumdaki meslek gruplarının işlevsel yönden birbirini tamamlamasıdır. İş bölümü halinde marketlerin, fırıncıların, muhasebecilerin, eğitimcilerin gerçekleştirdiği bütünleşmeye fonksiyonel işlevsel bütünleşme deniliyor. İkincisi mana etrafında bütünleşme. Toplumda ortak amaçlar ile manevi değerler etrafındaki bütünleşmedir bu. İnsanların sadece iş bölümüne dayalı olarak bütünleşmeleri asla yeterli değildir. Asıl bütünleşme nedir? Milli ve manevi değerleri etrafında uzlaşarak gerçekleşir ki mesela vatan birliği, ülkü birliği buna örnek gösterilebilir. Ve toplumsal çözülme. Toplumsal çözülme bir toplumda maddi ve manevi kültür öğelerinin işleyen bir bütün oluşturacak şekilde birbirlerini tamamlayamamaları, yani toplumsal bütünleşmenin sağlanamaması halidir toplumsal çözülme. Toplumsal yapıyı oluşturan bazı öğelerin işlevlerini yitirmesi toplumsal çözülmeye neden oluyor. Toplumsal çözülme maddi ve manevi kültür arasında bir dengesizlik durumudur. Bu çözülme sonucu toplumun unsurları olan kurumlar, kuruluşlar, toplumsal grup ve tabaka arasında bağlantılar gitgide zayıflıyor. Ve bu unsurlar artık görevlerini yapamaz hale geliyor. Gelişme yavaşlıyor ve toplumsal sorunlar arttığı için de çözülme kolaylaşıyor. Bunun sonucunda da toplumun varlığını sürdürmesi artık tehlikeye girmektedir. Kültürel gecikme oranındaki artış, toplumsal normdan sapmalar toplumsal çözülmeyi hızlandırmaktadır. Bir toplumda maddi kültür öğelerinin üretimi ve çeşitliliğin artması manevi kültür öğelerinden bazı düzenlemeleri gerektirmektedir. Yani Yeni normlar oluşturulduğu zaman işte bu nedir? Değişimin, çözülmenin göstergesidir. Kültürün maddi yanı ile manevi yanı arasındaki uyumlu gelişme ise nedir? Toplumsal gelişmeyi hızlandırıyor. Maddi yandaki gelişmeler manevi alana zarar vermemesi gerekiyor. Özetlersek toplumsal çözülmenin nedenleri tabakalar arasındaki büyük farklılaşma, temel hak ve özgürlüklerin kısıtlanması, demokratik kurumlaşma yetersizliği, milli birlik bilincinin zayıflaması ve örgütlenme, yani kurum kuruluş yetersizliği diye özetleyebiliriz. Peki nasıl çözeceğiz bu durumu? Suçlularla savaş ve yoksullukla mücadele edilecek. Suçlulara cezasını vereceksiniz. Yoksul insanların yanına alıp maddi olarak onları destekleyeceksiniz. Toplumsal kurum ve kuruluşlar dönemin ihtiyaçlarına göre güncellenmeli, yani ihtiyaçlara cevap verecek hale gelmeli. Milli birlik ve beraberlik bilinci güçlendirilmeli, toplumun birliği, beraberliği için adımlar atılmalı, yayınlar yapılmalı. Devlet sosyal adaleti sağlayıp gelir adaleti gibi sorunlara muhakkak en kısa sürede çözüm bulması gerekiyor. Nedir toplumsal çözülmenin sonuçları? Toplumu oluşturan öğeler arasında milli birlik bilincinin zayıflamasıyla beraber bireylerin genel bir huzursuzluk yaşadıkları, milli manevi değerlerin zayıfladığı, insanların gelecekten artık ümidini yavaş yavaş kestiği gözlemlenir. Etnik, dinsel, mezhepsel anlaşmazlıklar ortaya çıkar, kavgalar belirginleşir. Toplumsal çözülme sürecinde toplumu bir arada tutan toplumsal harç olan kültürel değerler artık aşınmıştır, bir anlamı kalmamıştır. Bu da sosyal ilişkilerde ve aile yapısında karşılıklı sevgi, saygı, bağlılık ve dayanışmanın zayıflamasına, kültürel değerlerin ve normların etkinliğini yitirmesine ve kültürün taşıyıcısı olan dilin yozlaşmasına neden olacaktır. Sosyal adaletin bozulmasıyla beraber toplumsal tabakalaşma yapısındaki eşitsizlik derinleşiyor, yoksulluk yaygınlaşıyor ve iş piyasalarında kadınlara, engellilere, azınlıklara yönelik ayrımcılık artıyor, eğitime erişim sınırlı hale geliyor. Demokrasinin kurumsal işleyişinin zayıflamasıyla birlikte toplumun kurumlara olan güveni ve siyasal katılımı azalıyor ve otoriter eğitimler fazlalaştığı için toplumların güveni ve mutluluğu azalıyor. Şimdi de Atatürk inkılaplarının Türkiye'nin değişmesine ve gelişmesine katkıları konusuna değinelim. Türkiye'nin biliyorsunuz bugünkü yere ulaşmasında Atatürk inkılaplarının, kısacası Atatürk'ün millet egemenliğini, özgürlüğü, akılcılığı, bilimi, hukukun üstünlüğünü, insan sevgisini esas alan ilkelerinin ve uygulamalarının çok önemli bir payı olduğunu hepimiz biliyoruz. Türk toplumu Atatürkçü düşünceyle yoğrularak gelişti. Atatürkçü düşünce sistemi bütün kültür unsurlarımızın şekillenmesinde etkili oldu. Atatürkçü düşünce sisteminin devlet yapımızın, toplum düzenimizin, tarih bilincimizin, dilimizin, sanat dünyamızın oluşumunda etkileri ve katkıları vardır.
Atatürkçülüğün Türk toplumundaki yeri ve etkisiyle birlikte uluslararası etkileri de araştırmak, günümüzü anlamak bakımından çok önemli. Atatürkçülük, Türk devletinin ve Türk ulusunun siyasi ve toplumsal konulardaki düşünce temelini oluşturan uygulamalarla güçlendirilmiş bir kuramlar bütünüdür aslında. Atatürk'ün Türk toplumuna kazandırdığı en büyük değer nedir? Kurduğu milli devlet ile bu devletin çağdaşlaşması için ortaya koyduğu düşünce sistemi ve bu yöndeki uygulamalarıdır. Atatürkçülük çağdaşlaşmanın ve çağdaş kalmanın esaslarını bildirir. Atatürkçülük teokratik bir ortamdan laik zihniyete, otoriter bir yönetimden demokratik düzene geçişin ilke, yöntem ve örneğini vermektedir. Bu olayın temelinde özgürlük, laik zihniyet ve akılcı atılım ruhu vardır. Atatürk her alanda özgürlüğü sevdirmiş, ulusumuzu geri dönüşleri önleyecek olan düşünce ve özgürlüğüne ulaştırmıştır. Atatürk'ün özgürlüğe, bağımsızlığa bağlılığı, insana duyduğu sevginin, insan onuruna verdiği değerin bir sonucudur. Nedir o zaman Atatürk'ün esasları? Hukuk devleti, cumhuriyet yönetimi, milli devlet, milli eğitim, milli ekonomi, milli devlet, milli birlik ve beraberlik, uygarlık ve çağdaşlık, laiklik olarak özetleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, 4. ünitemizin sonuna geldik. Kanalımızda tüm seçmeli ve zorunlu sözel ve dini derslerimizin içeriklerini bulabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaş gruplarınızla paylaşmayı unutmayın diyor. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.